Dostlar merhaba. Öğrenci Analiz Sistemi'ne hepiniz hoş geldiniz. Bu videoda sınıflarımıza nasıl danışman tanımlanır onu inceleyeceğiz. Kurumumuzdaki sınıflara danışman tanımlayabilmemiz için şirketlerim sayfasındaki şubeler bölümüne gitmemiz gerekiyor. Buradan size tanımlı olan şubeleri görüntüledikten sonra danışman tanımla bölümümüz var. Danışman tanımla bölümüne tıkladıktan sonra şubedeki bütün sınıflarımız bu şekilde listelenmiş oldu. Mesela sol tarafta sınıflarımızın isimleri yer alıyor. Bir sınıfa da 3 tane danışman tanımlayabiliyoruz. Mesela örnek sınıftaki danışman biri seçmek istiyorum. Buradan tanımlı olan öğretmenler karşımıza çıktı. Mesela Halil Güzel'i bu sınıfın danışmanı yapmak istedim. Ana danışmanı, ama mesela bir de ikinci danışmanı var veya işte psikolog olarak tanımlanan birisi var. Çünkü bunları tanımladıktan sonra öğretmenlerimizin profilinde direkt olarak bu tanımlı sınıflar görüntülenmiş oluyor. Buradan mesela ikinci Serdar Cesur'u da ikinci danışman olarak tanımladım. Bu işlemi yaptıktan sonra sağ alt tarafta kaydet butonumuz yer alıyor. Kaydet butonuna tıkladıktan sonra bu danışmanlar sınıflara danışman öğretmen olarak atanmış oldu. Sınıflara danışman tanımlama işlemini bu şekilde tamamlamış oluyoruz. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.